Bu parçayı eğer size öğreteceğim şekilde çalabilirseniz bilin ki bağlamayı öğrenmede bir level daha atladınız demektir. Çünkü ister dinlemiş olun ister dinlememiş olun bu şarkıyı kesinlikle çalmanızı istiyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Videonun sonunda eğer eseri çalabilirseniz Instagram adresinizden bir hikaye atın. Beni de etiketleyin, ben de hikayeme ekleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir etkileşimimiz olsun. Şarkının notalarını Cem Adrian'ın klibinden çıkardım arkadaşlar. Harika bir bağlama icrası var orada. Ve karar sesimizi birebir aynı yaptık. Süslemelerini de taklit edeceğiz. Ve bence bu on on beş dakikalık süre zarfında sizler çok güzel şeyler öğrenmiş olacaksınız. Eseri çalabilir miyim diye endişeli olanlar hiç merak etmesin. Zaten en basit haliyle bu parçayı öğreneceğiz. Benim özellikle üzerinde duracağım şeyler süslemeler arkadaşlar. Cem Adrian bu türküyü si bemol sesiyle okuyor arkadaşlar. Aslında si bemol ile la diyez aynı sesle. Ben size şimdi alt tel, orta tel, üst telin notalarını söyleyeceğim. Ama kesinlikle karıştırmamanız gereken bir mevzu var. Çok basit bir taktikle karar sesimizi si bemol yapabileceğiz. Diyelim ki bağlamanız şu anda si'de. Si karar sesinde alt tel mi oluyordu değil mi? Yarım ses gevşetin arkadaşlar. Yani re diyez yapacaksınız. Yani mi bemol. Si karar sesinde orta tel ne oluyordu? La oluyordu değil mi? Bunu yarım ses gevşeteceksiniz. Yani sol diyez yapacaksınız. Yani la bemol. Üst telinizde si karar sesinde si oluyordu. Bunu da yarım ses gevşetip si bemol yapacaksınız. Yani la diyez. Ekranda zaten harflerin nota karşılığı var. Diyez ve bemolleri karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi ben eserin icrasına geçeceğim ama bu bağlamayla değil, size önereceğim bir bağlamayla çalacağım arkadaşlar. Bu bağlama tamamen sahne bağlamasıdır ve üzerinde çok kaliteli bir cihaz var. Sazımı bırakıyorum. Evet, yeni enstrümanım arkadaşlar. Dileyen olursa veririm ve gerçekten de çok uygun bir fiyata vereceğim. Bu bağlama sizin için. Bana ilk mesaj atana vereceğim. Bu çünkü çok değerli bir enstrüman. Bu bir sahne bağlaması arkadaşlar. Üzerinde Shadow Band altı Equalizer cihaz var. Tekne kurumuş ardıç tekne. Kapağı da birinci sınıf ladin kapak. Gördüğünüz gibi sedef noktalar var. Abanoz bir klavye ve abanozda burguları var arkadaşlar. Dediğim gibi sahne bağlamasıdır. Profesyonel bir bağlama. Şimdi sesini dinleyeceksiniz zaten. Kliple beraber çalmayacağım. Sade bir şekilde ekosuz dinleyeceksiniz. Fiyat olarak çok uyguna vereceğim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Instagram adresimden mesaj atıp talep eden ilk kişiye bu, bu enstrümanı göndereceğim ve kendisine ömürlük bir yoldaş olacak. Karar sesimiz şu anda si bemolde arkadaşlar. Dediğim gibi kliple aynı. Bu bağlama la, si ve do'yu çok rahatlıkla çeker. Do diyez içinde çelik tel kullanırsanız sıfır on sekiz onu da rahatlıkla çeker. Çok güzel bas bir tonu var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlama gerçekten çok güzel. Tonunu çok beğeniyorum. Şimdi ben buna sahne bağlaması diyorum ya, yani siz bunu sahnede çalmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sahne bağlaması derken yani üst kalitede bir bağlama. Bunun çalımı rahat, tonu çok güzel. Onun için sahne bağlaması performansında. Bağlamayı isteyenler için açıklama kısmına Instagram adresimi bıraktım. Telefon numaramı da bıraktım. Detaylı bir şekilde konuşuruz. Şimdi bu eserde kullanacağımız notalara dikkat edelim. Her zamanki gibi parçayı dinleyeceğiz ve dinlediğimiz o esnada enstrümana uygulayacağız. Orta telin üçüncü perdesi olan la notasını kullanacağız. beşinci perde si bemol iki notası, üstten do notasını kullanacağız. Re, mi notalarını kullanıyoruz. Şimdi söz bölümü içinde fa diyez üç notasını, sol notasını, la ve tiz olan si bemol iki notasını kullanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi eserin çalımı gayet basit ve bizi yormayacak düzeyde. Süslemelerini de dikkatli bir şekilde takip edin lütfen. Şimdi dinlediğiniz zaman eser bir uzun havayla başlıyor. Bu uzun havanın solfejini yapmayacağız arkadaşlar. Burayı geçiyorum. Direkt giriş bölümüne geçeceğim. Geçiyorum. Evet, dinleyin. Buraya kadar dinledik arkadaşlar. Şöyle bir giriş var. Bakın. Hareket bu. Bunun en basit halini söylüyorum. Bakın önce bir fasolla ile başlayacaksınız ama değişik bir fasolla olacak. Bakın orta parmağınız fa diyez üç notasının üstünde olsun. Serçe parmağınız solün üstünde olsun. Hareket şu, bakın. Üstten notaları vuruyorsunuz. Üstten tüm tellere vuruyorsunuz. O esnada parmağını solden çek. Sol fa sol diyeceksin. Sol fa sol la. Hareket bu. Sol fa sol la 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 sol fa sol la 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 la. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Yani fa sol la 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 fa sol la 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 la. İkisi de olur ama klipte gösterilen sol fa sol la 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 sol fa sol la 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 diyoruz. Ondan sonra süslemesiz bir şekilde çalıyorum. Bakın notalarını söylüyorum. Mi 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 re mi re re do re mi re do re. Gördüğünüz gibi Bunun tabi farklı versiyonları da var arkadaşlar. Kimisi şöyle de öğretebilir. Yani mi, mi, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re. Gördüğünüz gibi ikisi de olur ama klipteki hareket şu. Niye? Çünkü bunun süslemesi de şöyle olacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Onun için mi, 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 re diye öğrenmenizi istiyorum. Mi, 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 re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re. Bakın bunu yaptın diyelim. Bunda problem yok. Şu hareketi yapacaksın. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, re. Gördüğünüz gibi fa notasına mızrap vurmuyorum. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, re. Sonra mi, re, re derken bakın mi, re, re, mi, fa, re diyorum. Sonra bakın do, re, re, mi, do, re, re, mi, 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 re, mi, re, re, do, re, mi. Bakın re, re diyorum. Siz ilk etapta do, re, mi, re, do, re diyebilirsiniz. Bunu yapanlar do, re, mi, re, do, re. Bakın re, do, re diyorum ya. Re'den do'ya geçerken de fa notasına mızrapsız bir şekilde vurup do'ya geçiyorum. Şöyle bir süsleme oluyor. Hareketimiz bu arkadaşlar. Toparlayalım. Mi, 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 re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re. Burada tabi ortada bir si'ye vurma hareketi de var. Bakın hareket şu. Alttan re'ye vuruyorum. O esnada si'ye de vuruyorum ortadaki. Ve üstteki do'ya vuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eserimizin giriş bölümü bu şekilde. Ondan sonrasını dinliyorsunuz bakın. Evet. Hareket bu arkadaşlar. Ne yaptım burada? En basit hali. Do, re, re, si, re, do, si. Önce bunu yapıyorsunuz. Bir kez daha. Do, re, re, si, re, do, si. Sonra yani si, do, re, do, si, do. Sini birleştirelim. Do, re, re, si, re, do, si, si, do, re, do, si, do. Bakın bunu diyelim ki yaptınız. Bu en basit hali ve son kez söylüyorum, sonra süslemelere bakacağız. Şimdi önce şu hareketi yapıyorsun. Gördüğünüz gibi alttan re'ye vuruyorum. O esnada parmağım si'nin üstünde hazır. Taradım aşağıdan. Sonra do yapıyorum. Do, re, re, si. Sonra re, do, si. Bakın yine re'den do'ya geçerken fa notasına çarpmamı yapıyorum.
Do, re, re, si, re, do, si. Sonra si, do, re, do, si, do diyoruz arkadaşlar. Ve sondaki do'ya süsleme yapıyoruz. Öğrendiğimiz parçaları birleştirelim. Sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 la. Mi, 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 re, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, re, do, re, re, si, re, do, si, si, do, re, do, si, do dedik. Ondan sonrasına bakalım. Evet, hareket şu bakın. Üstteki la'ları da işin içine katıyoruz arkadaşlar ve eserimizi daha da estetik hale getiriyoruz. En basit hali şu. Bakın. Si, do, re, si, do, si, la. Bunu yaptın ya. Bir kez daha. Si, do, re, si, do, si, la. Ondan sonra la, si, do, si, la, si. Bunu yaptın. Bir kez daha. La, si, do, si, la, si. İkisini birleştirelim. Si, do, re, si, do, si, la, la, si, do, si, la, si. Evet arkadaşlar. Gelelim bu işin süsleme kısmına. Hareket bu. Si, do, re, si, do, si, la. Bakın ben burada ne yaptım? La'yı üstten aldım. Size en basit haliyle gösterirken ortadaki la'yı söyledim. Ama burada süsleme yaparken üstteki la'yı alıyoruz. Si, do, re, si. Bakın si, do, re derken si'nin hemen yanındaki perdeye yüzük parmağımızla bir kere vuruyoruz. Si, do, re, si, do, si, la. Bunu yaptın ya. Sonra bakın la, si, do, si, la, si, la. En son bir kere daha la'ya vuruyorsunuz arkadaşlar. La, si, do, si, la, si, la. Ve si, do derken serçe parmağınız re'ye yetişiyorsa bir kere oraya da vurmayı unutmayın. Çok estetik bir ses çıkıyor. Hareket bu arkadaşlar. La, si, do, si, la, si, la. Dedik. üç bölümü birleştiriyorum. En baştan geliyorum. Hazır. Sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 la. Mi, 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 re, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, re, do, re, re, si, re, do, si, si, do, re, do, si, do, si, do, re, si, si, do, la, la, si, do, si, la, si. Dedik. Sonrasına bakıyoruz. Evet, çalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parçamız bundan ibaret. Bir kez daha çalıyorum. Yani en basit hali şu. Re, do, si, do, si, la, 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 la.
la. Bir kez daha. Re, do, si, do, si, la, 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 la. İster üstteki do'yu kullan, ister ortadaki do'yu kullan, fark etmez. Yapacağın süsleme de şu, bakın. Re, do, si. Re, do derken yine fa notasına çarpma yaparak do'ya geçiyoruz. Ve do'ya süslememizi unutmuyoruz. Sonra do, si, la. Bakın do, re, si, la diyoruz. Bunu yapabiliyorsan güzel. Yapamıyorsan da do, si, la. Sonra la, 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 la diyoruz. Gelin bütün öğrendiğimiz parçaları birleştirelim. Hazır. Sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 la. Mi, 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 re, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, re, do, re, re, si, re, do, si, si, do, re, do, si, do, si, do, re, si, si, do, la, la, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, la, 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 la dedik ve aynı yer bir kez daha icra ediliyor. Şimdi ben ikinci bölümü albüm ile birebir çalacağım. Bakalım değişik ne var ona bakacağız. Ondan sonra da söz bölümüne geçeceğiz. Bildiğim kadarıyla ufak tefek süsleme hareketleri var, onlara bakacağız. Hazır.
Vay göresim.
Var var birkaç değişik şey var, güzel süslemeler var. Şimdi girişte nasıl başladınız? Mi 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 re mi re re do do re mi re do re diye başladın değil mi? Bu sefer şu hareketi yapacaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hareketimiz bu olacak. Yani önce şunu yapıyorsun. Bakın mi la mi re mi re re si. Hareketimiz bu arkadaşlar. Mi la mi re mi re re si. Sonra gördüğünüz gibi do si do si re mi re do re. Ne yaptık burada? Do'ya vuruyorsun, si'ye mızrapsız vuruyorsun. Do si do si. Sonra re mi re do re. Birleştirdiğimiz zaman mi la mi re mi re re si do si do si do mi re do re. Sonrası da aynı arkadaşlar. Do re re si re do si si do re do si do si do re si si do la la si do si la si re do si do si la la diyorsun. Sonra hareket bu arkadaşlar. Ondan sonra da söz bölümüne geçiyorsun. Ne yaptık burada? En son la dedin ya. La. Hareket bu.
Bakın orta parmağınız sol notasına gelsin. Bir kere vurdun. Üstteki la'ya vuracaksın. O esnada parmağını solden çekip fa sesi de alacaksın. Bakın. Sol, fa, sol, la, sol, la diyorsun. Ama burada fa'ya dikkat edin arkadaşlar. Fa'ya mızraplı vurmuyoruz. Fa yerine üstteki la'ya vuruyoruz. Sol, fa, sol, la, sol, la. Zaten parmaklarımda görüyorsunuz hangi parmakları kullandığımı. Evet, şimdi Cem Adrian söyleyecek. Ben de onunla bağlamamla eşlik edeceğim. Ondan sonra notalarına bakacağız.
Vay göresim geldi perçenek seni. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe yavrumu, dumanlı dumanlı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk bölümü çalıyorum. Beni dikkatli bir şekilde takip edin lütfen. Şimdi şunu yaptınız ya. Sol, fa, sol, la, sol, la dedik. Ondan sonra hareket bu. Fa, sol, la, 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 sol, si, la, la. Fa, sol, la, fa, sol, mi, re, re, fa, mi, mi, mi. Gördüğünüz gibi bir kez daha. Fa, sol, la, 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 sol, si, la, la. Fa, sol, la, fa, sol, mi, re, re, fa, mi, mi, mi dedik. Sonra burayı bir kez daha çalıyorsunuz. Yani la, fa, sol, la, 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 sol, si, la, la. Fa, sol, la, fa, sol, mi, re, re, fa, mi, mi, mi dedik ya. Ondan sonra yani mi, fa, mi, mi, fa, re, re, fa, mi, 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 fa, mi, mi, fa, re, re, fa, mi, mi, mi. Bakın burada yaptığım süslemelere dikkat etmenizi istemiyorum aslında. Burası bir söz bölümü. Çok süsleme yapılmaz ama diyelim ki söylemeden çalmak isteyenler için mi, mi, fa, mi, fa, mi derken sole çarpma yapıyoruz. Mi, mi, fa, mi, mi, fa, re ve mi'yi vurduğumuz zaman süslememizi fa'ya yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yine sol notasına çarpma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mi, fa, mi, mi, fa, re, re, fa, mi, mi, mi dedik. Bir kez daha aynısını yapıyoruz. Mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, fa, mi, mi, mi. Ondan sonra arkadaşlar hareket şu.
Yani mi fa sol fa sol mi mi re re fa mi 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 fa mi mi fa re re fa mi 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 diyoruz ve ondan sonra dumanlı dumanlıdan itibaren ilk çaldığımız bölüme geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı bir toparlayalım. Söz bölümüne baştan başlıyorum. Hazır. Sol fa sol la sol la fa sol la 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 sol si la la fa sol la fa sol mi re re fa mi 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 la fa sol la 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 sol si la la fa sol la fa sol mi re re fa mi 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 fa mi mi fa re re fa mi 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 fa mi mi fa re re fa mi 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 fa sol fa sol mi re re fa mi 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 fa mi mi fa re re fa mi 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 diyoruz. Ondan sonra da dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlarsam delisin derler. Yani arkadaşlar notalarını veriyorum. Mi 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 re mi re re do do re mi re do re do re re si re do si si do re do si do si do re si si do la la si do si la si re do si do si la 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 la. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi eserimiz bu şekilde solfejlendi. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Dönütlerinizi muhakkak bekliyorum. Dediğim gibi bu videonun sonunda bu parçayı çalabildiyseniz Instagram'dan beni de etiketlemeyi unutmayın. Bir hikaye paylaşayım. Ben de sayfamda paylaşayım arkadaşlar. En azından güzel bir etkileşimimiz olur. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman paylaştığım içeriklerden hemen haberdar olacaksınız. Videoyu da beğenmeyi unutmayın bu arada. Ve tabi size tanıttığım ardıç bağlama için de Instagram adresimden benimle iletişime geçin. Açıklama bölümündeki linke tıkladığınız zaman direkt benim hesabıma yönlendirileceksiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.